Tasarımla tanışmam bayağı eskilerden, estetik gözümü keşfetmem de eskilerden. İlkokul çağımdan başlıyor. O zamanlar bütün ailede olan bir yetenek tabii. Ben resim yarışmalarına katılmaya başladım ve derecelerim olmaya başladı Marmara bölgesinde. Ondan sonra da o yönde devam etmek istedim ama araya başka şeyler girince olmadı. Bambaşka bir bölüme geçtim. Marmara Üniversitesi'nde İletişim Fakültesini bitirdim. Ondan sonra içimdeki o tasarım ruhu tabii ki sönmediği için Mimar Sinan Üniversitesi Tasarım Bölümü hocalarından ders aldım ve onlar da beni yeteneğimden dolayı yurt dışına yönlendirdiler. Ondan sonra Londra'ya gitmem ve Central St. Martins'te okumamla tasarım yolculuğum başlamış oldu profesyonel olarak. Londra'da okulu bitirdikten sonra Türkiye'ye döndüm ve hemen profesyonel hayata atılmış oldum. Çok güzel markalarla tasarımcı olarak çalıştım. Ama daha sonra tasarımdan styling'e geçtim. Bu benim için aslında çok büyük bir dönüm noktası oldu. Styling alanına geçtikten sonra bizim için, yani ortağım Deniz Marşan'la beraber yaptığımız en büyük yenilik dizilere styling yapmak oldu. Çünkü bizim o zamanlar diziye styling yapma diye bir şey yoktu. O yüzden biz aslında bu çerçevede yeni bir şey başlatmış olduk Deniz'le beraber. Styling yaptıktan sonra baktık tasarımcılar, Türk tasarımcılarla beraber çalışıyoruz, markaları, sponsorlar alıyoruz. Biz neden bir showroom açmayalım dedik. Room Showroom tam o zaman açıldı. Çünkü markalar ve tasarımcıların zaten bir showroom ortamına ihtiyacı vardı ve Türkiye'de yoktu böyle bir şey. Onu da Deniz'le beraber ilk yapanlardan biriyiz. Biraz daha geriye gidersek Orkid her zaman hayatımda olan ve hep tercih ettiğim bir markaydı. Orkid'in genç kızlarla olan çalışmalarını ve yıllardır onlara sağladığı desteği çok yakından takip ettim. Genç kızların modaya olan ilgisini de gören Orkid'le beraber güçlerimizi birleştirdik. İşte o zaman da artık kafada her şey şekillenmiş oluyor. Hedef kitleniz, kimlerin alacağı, kimlerin beğeneceği, kimlerin ilgisini çekeceği. Tasarım dünyasında ne tasarlarsanız tasarlayın aslında en önemli şey trendler. Trendleri daha sonra markanın öngördüğü tema ve renklerle bağlıyorsunuz. Tasarımda en önemli püf noktası aslında bu. Birlikte çalıştığım marka Orkid olunca da bu tasarım benim için çok kolay oldu. Paket tasarımı da olsa, kıyafet tasarımı da olsa aslında aynı noktalarla ilerliyoruz. Yani çıkış noktası çok önemli. Markanın bende bıraktığı hissiyatla birlikte Orkid kadınlarını hayal ettim. Çalışkan, cesur, dinamik bir kadın düşündüm. Özgür stili olan, seyahat etmeyi seven, moda ve tasarıma ilgisi olan genç kadınları hayal ettim. Özgür genç kadın ruhunu yansıtan cesur tasarımlar ortaya çıktı.
Orkid biliyorsunuz yıllardır başta spor olmak üzere genç kadınların her alanda cesur olması gerektiğini savunuyor. Moda alanında da bu felsefeye ortak olduğum için ve onlarla çalıştığım için çok mutluyum. Benim de zaten hayat görüşüm bu felsefe üzerine kurulu. Cesur olmak ilk adım. Özgün ve özgür ruhun neyse, yani sen özde kim isen o yönde bir meslek seçmek ve hayatındaki tüm alanlarda farklı renklerle dans etmekten korkmamak. Yani asıl amaç bu olmalı aslında. Unutmayalım, biz kadınların her günü özel.